Yok. Bugün oyun oynayasım var ya. Polisin önüne atla. Onlar ayarlayana kadar şuna bakak.
Senin ben çıkacağın yolu var ya. Öyle bir yola çıkış mı var ya?
Aa, mevzu.
O nasıl yola çıkış ya?
Anafarta özür dilerim. Kusura bakma. Bir vakı senlik değil. Çok özür dilerim.
Ama canından olabilirdi.
Haklısın. Çok özür dilerim. Haklısın. Bir kavga vuku buldu da. Doğru. Çok özür dilerim. Benim hatam.
Tamam, sorun değil.
Sizden de özür dilerim.
Tamam. Tamam, sorun değil.
Arkadaşlar özür dilemeyi niye R olarak algılıyorsunuz? Yani oğlum bak bu kafayla bizden bir bok olmaz söyleyeyim. Özür dileyen, merhametle böyle yaklaşan, hatasını kabul eden, boynunu büken adama R denilmez. İnanılmazsınız. Vay memleketimin genç kardeşlerim be.
Alalım. Kaymadan, düşmeden hadi. Hadi.
Oğlum sizin o delikanlılık, o R diyenlere söylüyorum. Delikanlılık dediğiniz şey orada atar yapmak, kavga etmek değil. Delikanlılık dediğiniz şey hatasını kabul edip özür dilemektir. Erdemlik odur. Erkeklik odur. Budur ya. Bunu size kimse öğretmiyor mu lan? İnsan olmak odur. Yapmayın gözünüzü seveyim be arkadaşlar ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu havada ne yapıyorsun kardeş? Lastik yakıyor abi. Lastik ısıtıyor abi. Lastik soğutuyor abi.
Sonunda düştüm amına koyayım.
Ne oldu lan? Büyücü mü geliyor amına koyayım ne oldu? Oo.
Abo! Arkadaşlar düz çizgi neydi? Düz çizgi neydi? Ortada düz şerit varsa ne yapılmaması gerekiyor? Sollanmaz. Tamam, helal. <laughs> Yapma onu. Montundan dolayı Sayna galiba.
Ne yaptı sana? Ford Focus. Ford Focus.
Geçti ya, o bana kötü yaptı.
El hareketi mi yaptı? Tamam, yediririz.
Tamam mı?
Ha?
Geçti ya, o bana kötü yaptı.
El hareketi mi yaptı? Tamam, yediririz.
Tamam mı?
Ha?
Korna çaldım lan. Aa, gel gel.
El hareketi çekmişsin.
<laughs> Delireceğim. Hayırdır birader? <laughs>
Gelsene yan yola. Gel. Yan yola gidin.
Aa, Sayna geldi lan. <laughs> Kardeşim ben de motorcuyum.
Sıkıştırdım kardeş bu mu?
Evet.
Evet. Ben sana sonra korna çalıyorum. Bana
Hareket çeksene kadar tamam. Hareket çekmezsen tamam.
Tamam, ben sana anlatayım.
Ha.
Ben motorcu bir arkadaşım.
<laughs> Dedim oğlum sayna diye.
Arabayla benim işim yok. Ben motorcuyum.
Aha.
O yönden sıkıntı yok abi.
Bu arkadaş yandan girdi.
Gözünü seveyim.
Dedim ki ileride bekle. El hareketi yok. İleride dedim bekle.
Hı.
Yani benim yaptığım hareket ileride bekle.
Hı.
Senle konuşalım.
Ya olabilir. Yanlışlıkla görmemiş olabilirsin. Bir şey olmaz o konuda da.
Gel gel yapıyorum.
El hareketi yapıyorsun.
Hayır hayır.
Ben de bastım oradan geldim, seni bekledim.
Ben sana gel gel yapıyorum.
Tamam.
X-Max kullandım ben 10 sene.
Eyvallah. Aynen.
Anladın mı? X-Max. Allah'a emanet olun.
Sen de abi görüşürüz.
Var mı istediğiniz bir şey? Allah'a emanet olun. Kardeşim Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi. Sen de abi görüşürüz.
Motorcuları ben her zaman seviyorum.
Çok sağ ol abi, görüşürüz. İyi akşamlar.
<laughs> En son kavga ediyorduk, ne oldu ya? Heh. Amına koyayım çok kötü ya. Reis sen nereye giriyorsun ya? Ne gereksiz bir hareket bu yani. Zaten ileride tıkanacak bura.
Bilmiyorum, şu anda iyiyim. İyi miyim? Şu anda bir şeyim yok. Biraz ağrımsızım var ama bekleyelim.
Bir ambulans çağıralım mı?
Biraz duralım. Sakin sakin. Yok, iyiyim. Ay, ay. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Ankara insanı gerçekten bu konulara duyarlı. Sağ olsun birkaç araç anda durdu yardım etmek için.
Yo yo, şu an iyiyim ya.
<laughs> Volvo'yu arkadan çarpmayın diye bir şehir efsanesi var.
Kıyafetim
Gerçekten çok doğruymuş.
tam, en azından yara almadım yani.
Ya bu Ankara'ya özel mi bilmiyorum ama genelde bizim insanımızda vardır bu yani. Hani biri düştüğü zaman, bir şey olduğu zaman, gerçi çok tepkisi insanlar da başladı artık. Bulaşmayayım, gitmeyeyim, dokunmayayım. Ama böyle trafikte genelde oluyor ya.
Bilmiyorum ki, şu anda bir şeyim yok. Daha sıcak ya. Hissetmiyorum şu anda bir şey. Sol kaval kemiğim biraz ağrıyor.
Buna mı geldi, üste mi geldi?
Bilmiyorum ki abi. Yani kötü çarptım ama nasıl oldu bilmiyorum.
Hangisi şoför acaba bunlardan?
Bir anda kırdın üstüme ya.
Yo yo, siyah araç üstüme kırınca çarptım mecbur. O bana çarptı, ben de size çarptım.
Ha, bu öndeki altına girdiği arabanın sahibi.
O bu tarafa kırınca o araç.
Sollamak için manevra yaptım ama göremedim.
En sağdaki de kıran adam.
Şuradan gideceğiz dayının yanına işte. Duymuyorum.
<laughs> Ne diyor? Yarrağım öyle gidilir mi diyor? Ne diyor?
Duymuyorum. Ben seni duymuyorum. Sen niye konuşuyorsun? Tamam. Tamam.
Anladıysam ne olayım ya? Ne konuşuyorlar bilmiyorum. Ara sokaktan öyle gidilir mi diyor. <laughs> Arkadaki yarra kasla harbi duyulmuyor abi. Biri seslenince anlamış. RP'si yapıyorum ben de. Bence mantıklı.
Üzerime geliyordun, aynaya bak dedim abi.
Aa, bu da bisiklet kazası. Kapı açılacak, hazır olun. Göt oldum.
Ya bir aynaya bak, Allah aşkına aynaya bak ya. Abi üzerime geliyorsun. Üzerime geliyorsun, aynaya bak dedim. Üzerime geliyordun, aynaya bak dedim abi.
<laughs> Konuyu değiştirdi.
Geliyordun, aynaya bak dedim abi.
Siklemedi.
Niye giremeyeyim ya? Bu... Abi trafik kanununa göre bisiklet yolu olmayan tüm yolların sağını kullanabilirim. Kullanırım abi. Abi yasalar bana izin veriyor. Allah razı olsun abi.
Oo, reis geldi yoldan bir tane. Dur dur.
Abi yasalar bana izin veriyor.
Allah razı olsun abi. Ben burayı kullanamazmışım abi, öyle diyorlar.
La kullanamazsın demedi lan sana.
Kullanamazsın dedi.
Arabanın dibine girme oğlum.
Ben girmedim ki abi. Ben sağdayım zaten.
Tamam güzel, hadi yoluna bak.
Tamam. Yok, polise vereceğim şimdi. Kamera görüntüm de var.
Hiç uğraşma.
Yok yok.
Oğlum şeyi anlamıyorum. Yani bisiklet kullanabilsin veya kullanamasın. Bak geç orayı. Adam bisiklet sürüyor lan. Yani önceliğin yasa kural olmamalı yani. İnsan bisiklete biniyor. Bu kadar. Koru, kolla, riske attırma adamı. Yaşasın. <laughs> Yani ya burada bisiklet kullanamaz kardeşim deyip ezmem mi lazım mesela? Yani bu bakış açısı çok enteresan bir cahillik seviyesinde.
S**miyorum. Kodumun evladı.
Abo! Abo! <laughs> Çete bak, düz çizgi. Düz çizgi. Sinyal yok.
Yavaşla. Ebemem şöyle. Hala telefonla konuşacağım diye uğraşıyorsun ya.
Oğlum niye o kadar ani fren yaptı o ya? Rast olur olur.
Hocam. Hocam ne yapıyorsun ya? Kolay gelsin.
Ha, polis varmış.
Kolay gelsin.
Çeviri varmış. Çevirme varmış.
Abi nasıl? Ha dedim niye durdu acaba? Anladım anladım.
<laughs> Sohbet ediyor adamlar yanında.
Sorun yok ya, bir şey de olmamış. Senin yere de bir şey olmamış.
E sen ne yapıyorsun reis? Meslek ne?
Dokundum dokundum. İyi akşamlar abi. Ulan kalbim gitti ya.
Allah! Sana değmedim.
Bu motorcunun hatası.
Eyvallah. Ya bekler diye düşündüm, beklemedi.
<laughs> Ya niye beklemezler diye. Ala adam amına koyayım, sen de haberdar bile değil.
Sana değmedim. Allah! Düşündüm
O motorcu dayanışması. Beklemezler kardeşim.
Demek her şey içinde ha?
Ne oluyor lan? Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu. Bitik ve mutsuz anılma.
<laughs> Düşüyordu. Düştü mü? Yok, düşmedi.
<laughs> Direğe mi çarptı?
Ama aga çok hızlı geçiyorsun oradan ya.
Lastik patlamış herhalde.
Sürttü galiba. Tamam biz de geçiyoruz da sen insan gibi geçmiyorsun ama kardeş. Kavga mı var?
Oo, mevzu büyük. Ama duygusal müzik girdi. Ne oldu lan? Aga be.
Eyvah eyvah eyvah. Geçmiş olsun. Ya.
Çakabilecek miyim sen?
Ölümlü kaza mı o? Yapma ya. Abi işte çok çok kötü ya.
Kanka her şey sana bağlı.
Ya sana bağlı deme işte.
Saniyelik işte öleceksin zaten.
Durdurdum ya. Ne oldu lan? Yapılır 5.
We don't know. <laughs> It can be forbidden.
I'm going this. I can't with you.
With motorcycle. <laughs> Ben de gelirim diyor da. I understand.
Kanka yapacak bir şey yok. O zaman yardımcı ol ya.
It can be forbidden.
Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Forbidden.
Okay.
A few moments later.
Allah. Oh.
Ya. Ya kardeşim. O kızı üzersen öyle. <laughs> Bir de gülüyor ya, kendi dalga geçiyor. <laughs> Hop. <laughs> Kamera var diye şov yapmaya gerek yok. O ne kadar hatalıysa araya girdiğim için ben de bir o kadar hatalıyım. Elraenn'e sevgilerle. <laughs> Öyle bir şey yazmıyor.
Günaydın abim, kolay gelsin. <clears throat> Ruhsat yanımda değil de ehliyetimi vereyim. Nasıl? Abi bu 200
Çok eğlenceli videolar. Abi sabaha kadar izlerim ya.
cc olması lazım.
Kitleniyor insan ya.
Yeni aldım zaten. Önümüzdeki hafta ben size şöyle göstereyim. Yalan söylemek istemiyorum. Öğrenciyim. Siz de yardımcı olursanız çok sevinirim. Şunu da göstereyim abi sana. Bak ödemesini de yaptım abi, ehliyet kursu. Rica ediyorum beni bu seferlik kırma.
<laughs> Sıçtın sen. Kafada da kamera var. Aynen kardeş.
Abi çok teşekkür ederim. Hakkını helal et. Kolay gelsin.
Helal lan. Helal olsun lan. Şimdi benim göt oluş kısmını siktir edin. Helal olsun lan. Bunu bana da yapmıştı. Bak o memuru anlattım lan. Hiçbir zaman unutmayacağım ya o trafik memurunu. Vallahi ama ben de sözümde durdum işte. İnsanlık öyle güzelleşiyor. Ehliyetim evde kaldı abi dedim. Yok dedim. Güven bana, döneceğim geleceğim alacağım dedim. Getireceğim sana. Hadi lan dedi. Yolladı beni. Döndüm aldım. Ehliyetim değil, ruhsatımdı galiba. Hatırlamıyorum ya, ruhsat ehliyet. Döndüm girdim tekrar. Harbiden geldin dedi be kardeşim. Herhalde abi dedim. Muayene yokmuş, ceza kesti. <laughs> Yalan. Şaka yaptım ya. Harbiden öyle bir iyilik, öyle iyilik yapan polisler oluyor ama işte bak o adam bana güvenip bıraktığında benim yüksek ihtimal bir daha asla dönmeyeceğimi düşünerek bıraktı. Ama dönüp dolaşıp tekrar oraya çevirmeye girip adama söz verdiğim şeyi tutup gösterdiğimde ne oldu biliyor musun o adam? Yüksek ihtimal kazık atana kadar millete aynı iyiliği yapmıştır.
And I don't really know what comes next.